Devam, bir başka video soru var.
Selamun Aleyküm Sayın Hocam.
Aleyküm selam.
Bu ekmeği ben askıdan ekmek aldım. Ramazan'da da aldım bir yer, hangi bir fırından. Şimdi o fırın, Sancaktepe'de bir fırın, o fırın nerede bayat varsa doldurdu ekmeği. Nerede bayat simit varsa onu da verdi Ramazan'da. Ondan sonra bir tane bayan dedi ki bir tane de taze ekmek verin dedi. 8 lira mı uzattı, 10 lira mı uzattı. Öbürleri de saate taze ekmek versinler diye paralarını koyuyorlar. Bak bunun bir tarafı pişmemiş. Bir de bu ekmek 250 gram ekmek değil. Bir tarafı pişmemiş, bir tarafı yanmış, altı yanmış. Ekmek getirsem inanır mısın? Bu ekmek yenir mi dersin? Ama ben yiyorum. Bir de bak bu bak yarısını yemişiz biz. Bak bu ekmeğin de bu tarafı hiç pişmemiş. Ben bu ekmekleri nasıl ekmek veriyorlar diye fırıncılar alıyorum ama atmıyorum. Yiyorum. Günah, yazık ya. Ben bu videoları İstanbul'dan yolluyorum. Bu ekmek de Sultanbeyli'den bir fırından aldım. Tekrar ben bir video yollamıştım. O ekmekleri de Sancaktepe'den bir fırından almıştım. Bayat, bayat. Ah hocam ah. Kul hakkına giriyorlar. Günah, yazık. Senin yiyemeyeceğin ekmeği başkasına niye veriyorsun? Ya yok da parasını veriyorlar. Adamlar 10 liradansa 10 liradan veriyorlar. 5 liradan vermiyorlar ki.
Bitti mi video? Devam etsin. Devam, bitti mi? Devam etsin. Varsa.
Verecekler onu bilmiyorum Sayın Hocam. Saygılar Sayın Hocam. Allah'a emanet olalım. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Bu
Kendimizi Müslümanlar kendini düzeltmedikten sonra ilin gavuru, Yahudisi Müslümanları ezer. Allah Filistin halkına da yar ve yardımcımız olsun. Müslümanlar dürüst olacak, dürüst Sayın Hocam.
ya
Saygılar Sayın Hocam.
Hocam.
ya
Hayırlı Allah'a emanet olun.
Müslüman ne demek zaten hocam Müslüman?
Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
ya
Müslüman dürüst olacak diyor. Şimdi sen kendi müşterine para veriyor sana. Müşteri diyor ki bana al sana 10 lira bir ekmek ver diyor.
doğru.
Bu ekmeği vermez diyor müşterisine.
Veremez.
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 Ama ne yapıyor? Hani askıda ekmek için ben diyorum ki fırına ya şu 100 lirayı al. Benim hani 10 tane ekmek ihtiyaç sahibi askıda ekmek.
Bunlar askıda ekmek.
Ama bu ne yapıyor? Müşteriye satamayacağı ekmekleri parasını da almış hocam.
Satamayacağı. Oraya. Ya.
Askıda ekmeğe koyuyor.
Böyle yapmayalım. Gelin bu sorunun cevabını Bakara suresi 267. ayeti kerimenin mealini okuyarak vereyim. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın.
Allah Allah. Hocam tam da bunu anlatıyor.
Ya ayet bu. Ayet bu.
Ya.
Evet. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Yani hanımefendinin teşhisinde olduğu gibi bir hayır sahibi fırıncımıza bunu veriyor. Fırıncımız ama müşteriye veremeyeceği ekmeği koyunca emanete hıyanet olmuş oluyor. Bizim Muhsin Bey bakın sahabe hayatından şunu söyleyeyim. Cerir diye bir sahabi kölesine diyor ki git bir at satın al da gel. Getiriyor. Kaça aldın bu atı? 200 dirheme. Ya bu çok ucuz ya, bu 200 dirheme. Nasıl verdin? Verdi efendim, adam rızası. Git git adamı getir buraya. Adamı getiriyor. Sen bu atı benim adamıma 200 dirheme mi verdin? Evet ve ihtiyacım vardı, verdim. Ama ben 400'e alabilirim. Ben de teşekkür ederim. Benim ihtiyacım vardı. O yüzden 200'e sattım. Bu da diyor ben 400'e alabilirim. Ben de teşekkür ederim. Hayır hayır. 400 de az. Ben 600'e alabilirim. Ben de teşekkür ederim. Hayır hayır. 600 de az. Ben 800'e alabilirim. Orada bulunanlar diyorlar ya adam rızasıyla satmış 200'e. <clears throat> Sen 200'ü 4 ettin, 4'ü 6 ettin, 6'yı 8'e. Bu nasıl iş ya? Ben diyor peygambere biat ederken kendime yapılmasını uygun görmediğim şeyi başkalarına da yapmayı uygun görmeyeceğim diye iman ettim diyor. Bu at benim atım olsaydı ben bu atı 200'e vermem, 400'e vermem, 600'e vermem. Olsa olsa 800'e veririm. O yüzden ben de 800'e alıyorum. Ya yani insana sadakat yaraşır. Görse de ikrah, doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. Güzel düşün, iyi hisset, yanılma, aldanma. Ne varsa doğrudadır, doğruluk şaşar sanma.
Teşekkür ediyoruz hocam. Peki devam ediyoruz sevgili izleyenler. Üçüncü şifreyi biraz sonra paylaşacağız. Öncesinde bir başka video sorumuz daha var. İzleyelim, görelim.
Hocam iyi yayınlar diliyorum. Ben Tekirdağ Çorlu'dan arıyorum. Ben 4 yıl önce tesettüre girdim. Namaz kılmaya başladım. 5 vakit namazımı kılıyorum. Kur'an Arapçasını öğrenmeye başladım. 37 yaşındayım. Çok mutluyum, huzurluyum. Çocuklarıma da öğretmeye çalışıyorum. Fakat annem babam ilk duyduklarında ve gördüklerinde çok karşı çıktılar. Ben tabii ki eşimden izin alarak, yani ona sorarak tesettüre girdim ve bana bıraktığını söyledi. Ben mutluyum, huzurluyum fakat ailem hala bana karşı tepkililer. Yine görüşüyoruz, ediyoruz fakat bir şeyler araştırmaya başladığımda, kitaplar okuduğumda, Kur'an'la ilgili bir şeyler okuduğum zaman bazı kelimeler sarf ediyorlar. Onlara da Allah'a havale ediyorum ama onlara günahı var mı?
Evet.
Efendim, burada Halik'a isyan yerinde mahluka itaat caiz değildir. Yaratana isyan yerinde yaratılmışa itaat caiz değildir. Yani ana baba bile olsa, eşi bile olsa illa başını açacaksın diyor. Ama yaratanın emrine قُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Mümin kadınlara söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini korusunlar, zinet mahallerini açmasınlar, başörtülerini yakalarının üzerine vursunlar. Bu Allah böyle diyor. Yaratan, yaşatan, yaşamamız, ölümümüz elinde olan Allah'ın emri bu. Bir de şu ayeti okuyayım. Ve lâ yehâfûne levmete lâim. Kınayanın kınamasına itibar etmezler. O cennet yolcusu müminler ki kınayanın kınamasına itibar etmezler. Baba ya kızım diyor, ayıplıyor. Anne ayıplıyor. Ayıplaya dursun onlar. Onlar Allah'ın bu emrini bilmiyorlar. Farkında değiller. Allah'ın emri başımızın tacıdır. Her emri başımızın üzerinedir. Hanım kızımız doğrusunu yapıyor. Ama şu var ki bu babanın, bu annenin de elinden tutup kurtarmak lazım. Yani yaratanın emri her şeyin üstündedir. Bize hayat veren, hidayet veren, Yaşamamız, ölümümüz, ahirimiz, akıbetimiz, cennetimiz, cehennemimiz elinde olan hudutsuz ihtiyaçlarla kendisine muhtaç olduğumuz Allah'ın emri, yasağı neyse titizlikle ona uymak durumundayız. Hanım kızımız da onları bu şekilde ikna edebilirse onları da kurtarmış olur. Fakat taviz vermek yok. Babam böyle dedi, anam böyle dedi. Allah ne dedi ona bakacak.
Amenna hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.